Arkadaşlar bugün avlak ganimeti beleş kovanlar ile 28 gramlık cuppal, karatavuk veya çulluk gibi avlarda kullanabileceğimiz gayet hırçın güzel bir kış dolusu yapacağız. Konuya başlarken beleş kelimesini kullandım. Birçok kişinin ilgisini çeken bir ayrıntı olduğu için, ancak yıllardır benim sizlere hiçbir karşılık beklemeden vermiş olduğum beleş bilgiler nedense bazı kesimlerce sanki ucuz ya da değersiz gibi algılanmaktadır. Bunları kişilerin kendi karakter ve yani şahsiyet yapılarına bırakıyoruz. Biz elit, seçkin, temiz dostlarımızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hepinizden ricam, avlaklarda lütfen boş kovan bırakmayın. Bağ bahçe tarla sahipleri sövüyor. Zaman zaman adamlar geliyorlar, etraftaki kovanları gösteriyorlar. Yani ben dolum yaptığım için yırtılmış da olsa o kovanları alıyorum. Yanımda iki tane torba bulunduruyorum. En azından yırtık kovanları da getirip bir çöpe atıyorum. Şimdi konuşmalar esnasında zaten fişek dolum bilgilerini yazılarla da destekledim. Ölçüler, malzemeler hepsini görüyorsunuz. Avlaktan getirdiğimiz kovanlar eğer rutubetliyse bir kalorifer soba yanında biraz bekletin. Metal kısımlarını hemen yağlı bir bezle silin. Ondan sonra beklemeye alın. Yani şüpheniz varsa ıslak bir yerden topladıysanız bunları. Daha sonra bildiğimiz şekilde basınçlı havayla içindeki toprak, pislik, ne bileyim işte atık, yanık barutları çıkarıyoruz. Fişekleri grupluyoruz. İçinde biraz kısa olan oluyor, uzun olan oluyor. Markalarına göre grupluyoruz. Burada gördüklerinizden hariç de yine kovanlar var. Benim elimde kovan olmadığı için değil, hem bu konuya ilgi çekmek için hem de cuppal avında ne bileyim işte yabancı kovanları ziyan etmemek için böyle bir çalışma yaptım. Sizler de dolum yapıyorsanız kovanlarınızı muhtemelen topluyorsunuz. Dolum yapmayanlar ise yapan arkadaşlarına versinler. En azından insanlık ve bilinçli avcılık adına avcılara küfür getirmemek için attığınız kovanların boşlarını lütfen avlaklarda veya bağ bahçelerde bırakmayın. Bunlardan hariç olarak yine çeşitli arkadaşlarımızdan gerek sağdan soldan işte falanca fişmancanın uyduruk bilmem dandik küt burun zart burun zurt burun hurda çöp dökümü çeşitli kurşunlar, bazısı ağır bazısı ne bileyim abuk subuk saçma sapan işler. Bakıyorsunuz kurşunlar delik deşik çatlak patlak. Ya bunları kimden alıyorsanız bu adamlara sormuyor musunuz? Arkadaşlar gidip kasaptan et alıp kebap yapıp yiyorsunuz da Yolda bulduğunuz bir leşten et parçasıyla kebap yer misiniz? Bunu bilmiyorum. Lütfen, benzer mevzular Gasyal'de de oluyor. Adam karton diyor, bilmem lastik diyor, öbürü kauçuk diyor, öbürü ayakkabı diyor, öbürü deri diyor. Tüfeklere yapışıyor. Herhangi bir sorun yaşarsınız. Ondan sonra oluyor olmuyor polemiklerine giriyorsunuz. Biz böyle çöpler mi kullanıyoruz? Lütfen bu hususlara dikkat edin. Biz bunca emeği patlasın yeter çöp tarzından malzemeyle fişek doldurmak için uğraşmıyoruz. Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda yani kovan ihtiyacım olduğundan değil, benim elimde yabancı kovanlar da var. Elimizde oldukça arkadaşlarımıza veriyoruz. Onlar buldukça bize gönderiyor. Bunlar avlak ganimeti veyahut işte beleşi seven kişiler için. Aynı zamanda en önemli kriter doğayı temiz bırakmak. Ava gittiğiniz bölgelerdeki bağ, bahçe, tarla sahipleriyle de münakaşa çıkmaması için ki ben geçmiş zamanda bu kovanlarını doğada bırakan insanlara bir sürü atıp tutan köylülerle karşılaştım. Ben dolum yaptığım için genellikle yani yırtılmış dahi olsa kovanları torbaya ya da cebime aldığım için birkaç kez çeşitli bölgelerde kovanlarınızı, pisliğinizi bırakmayın diye adamların canından bezmiş halini gördüm. Ve bu paylaşımı da bilinçli avcılık çerçevesinde özellikle bizim grup ailemizdeki arkadaşlarıma rica ediyorum. Arkadaşlar boş kovanlarınızı dolum yapmıyorsanız bile toparlayın. Ya bir dolum yapan arkadaşınıza verin ya da götürüp bir çöp konteynersine bir şeye atın. Çünkü yani gerek köylüler gerek arazisi kirlenen insanlar, şunlar sadece cumartesi ve pazar günü avlakta denk gelip toparladığım paslıları attıktan sonraki ayırdığımın sadece bir kısmı, daha ayrılacak torba falan var. Yani bu ayıbı Türk avcıları olarak bitirelim. En azından bilinçli avcılar olarak bitirelim. Çamura da düşse yanınıza bir torba alın, atın içerisine götürüp bir konteynere atın. Gelelim dolum yapan arkadaşlarımıza. Kovan hiç ucuz bir maliyette değil. En kötü kovan 7-8 liraya civarına geldi. Yani eğer uzak bir yere gidip yakıt alıyorsanız, kargo ödüyorsanız ki bu bir kovan size 9-10 liraya, hatta markalı kaliteli bir şeyse daha pahalıya bile gelebilir. Şimdi avlak ganimetlerimizden seçelim. Bunu da dikkat çekmek için bu konuya avlaktan gelen bedava kovanlarla bir dolum yapalım. Evet arkadaşlar, keklik ve tavşan avını da sezon olarak yavru mevsimine girdiği için bıraktık. Artık cuppal, ördek bunlarla uğraşıyoruz.
Ben CUPPAL, bıldırcın, aynı zamanda çulluk gibi avlarda kullanabileceğiniz, aslında bu karmaşık kovanları sizin dikkatinizi çekmek için avlaklarda atılmış kovan bırakmayın. Özellikle dolum yapan arkadaşlar. Arkadaşlarınız dolum yapmasa da bunların kovanlarını isteyin. Şu anda en kötü kovan, yani naylon torba gibi benim kullanmak istemediğim kovanlar bile 6,5-7 liranın üstünde diye düşünüyorum. Kaldı ki şu kovanlar falan bunlar sizin parayla 8-10 liraya aldığınız kovanlardan çok daha üstün. Şimdi iki tane de sizden beraber kapatalım. Bakalım ne yapmışız. Daha sonra da bunları benim üretimim altı tırnaklı başlıkla ütülemeye alacağım. Şöyle muazzam bir ön kesme, ara kesme yaptık. Son kapatma. Stoperimiz aktif. Hepsinde duyduğunuz gibi kolları vuruyoruz sonuna kadar. Hepsi eşit baskı, eşit basınç, tornadan çıkmış gibi. Şimdi ince ayar verip bunların ağzını meçte radüsletirim. Ancak baskıyla verilen radyuslar ya da düzeltmeler sonradan açılıyor. Şimdi açılması hava ısınınca açılıyor. Bir de diğer kovanı. Makine bu kadar rahat çalışıyor. Tek ayarda hangi kovanı sürersem ki benim elimdeki modifiyeden çıkmış makineleri kullanan arkadaşlarımız çok çok iyi bilirler. Bunları pense makineyle haddeledim. Yeni gibiler zaten. Gördüğünüz gibi herhangi bir yerinde bir kırık, ezik hiçbir şey yok. Şöyle kovanlarımızı incelediğimiz zaman. Şimdi benim altı tırnaklı kendi yapım ütüleme başlığıyla bunları ütüleyeceğim. Neticeyi göreceğiz. Resimlerle destekleyeceğim. Nasıl olmuş mu? Lütfen sadece ustalar buna cevap versin. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Sorusu olanlar yorumlara yazabilir. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız avcı dostlarınıza tanıtarak çalışmalarımıza destek olabilirsiniz. Abone olarak, yorum yaparak daha çok avcıya da kanalımızın ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Hepinize rastgele diyorum. Görüşmek üzere.